Oyuncu çift mutluluğa evet dedi. Evlendiler. Ünlü isimler de törene akın etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncu çift Orçun Kaptan ve Damla Cercişoğlu önceki akşam Beyoğlu Ses Tiyatrosu'nda evlendi. Kaptan'a Bora Onur ve Elif Durdu, Cercişoğlu'na ise Hakan Altıner ile Dilek Türker şahit oldu. İkiliyi çok sayıda sinema ve tiyatro oyuncusu yalnız bırakmadı. Nikahın ardından duygularını dile getiren Damla Cercişoğlu yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Yazılacak çok şey, teşekkür edilecek hem de çok teşekkür edilecek çok fazla canımız var. Ama bu ilk fotoğrafta önce bize teşekkür edeceğim. Bugüne gelmeye ilk bir araya geldiği gün karar veren, hayatın son nefesine kadar el ele yürümeye daha o gün söz veren, bu yolda öğrenerek, öğreterek ve en önemlisi aşkın bir kelimeden ibaret olmadığını ve emek gerektirdiğini her gün daha iyi hatırlayıp hatırlatarak adeta bir peri masalı yazan başardık yol arkadaşım. Senin de hep dediğin gibi iyi insanlar iyi insanları buldu ve bu masala tam da bizi gerçekten çok seven iyi insanların yanımızda olduğu muhteşem bir gündü. Başladık o zaman rastgele ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncu Orçun Kaptan ise yanımızda olan herkese ne kadar teşekkür etsek az. O başka bir gün ve paylaşımın konusu olacak. Ama iyi ki varsınız dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.